Ben Yusuf Eren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün neydi buranın adı? Galinima Tarihi Köprüsü mü?
Evet arkadaşlar, bugün tarihi Söğütlü Galenima Köprüsü. 19. yüzyıl Osmanlı eseridir. Köprü 48 metre uzunluğunda, 4.27 metre enindedir. Köprü 2018-2019 yılları arasında Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından restore edilmiştir. TC Ulaşım ve Altyapı Bakanlığı Bedirhan Özmen. Yeah.
Evet, bugün <laughs> dediği yerdeyiz. Başlıyoruz. Tamam. Gidelim çeksin.
Gel. Dur sen değil sen değil.
İyi sen az. Bedo. Ne oldu?
Ay kanka çok kötüsün.
Bedirhan yürü Bedirhan. Bedirhan ufak bir kaza oldu, ne düşünüyorsun?
Fiu, kafamı yardım arkadaşlar.
Elini görelim, elini görelim.
Kafamda kaç?
Market filesi.
Tipe bak.
Kaç? 5 defa falan.
Kanka iyisin değil mi? O yüzden konuşuyorum.
Ha kötüyüm he. Arkadaşım bak he.
Mert, senin düşüncelerini alalım.
Oğlum güldürmeyin, kafam acıyor.
Kanki çocuğun kafasına market filesi geçirirler.
Poşet lazımsa arkadaşlar 25 kuruş değil, sadece 10 kuruş.
Sessiz kanka, burası hastane.
Hemen iletişim için adresimizi.
Tamam. Şimdi tomografi çektirmeye geldik.
Şey var, radyasyon var, Allah Allah. Telefonumu bozmak istiyorum, kafam acıyor zaten.
Neyse.